İklim krizi insan eliyle yaratılmış bir kriz. Ancak insan eliyle çözülebilir. Sanat yoluyla da bunun farkındalığını yaratmak istiyoruz. O yüzden TEKA'nın hurdaya atmak istediği sanata dönüştürerek bir farkındalık yaratmak için buradayız.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyuz. Bu sene yine genç sanatçıları desteklediğimiz sanat projemizle 4 yıldır sürdürdüğümüz çalışmalara devam ettik. Biraz da bizim sürdürülebilirlik çalışmalarımızla da ilişkilendirerek fabrikamızdaki atık malzemeleri de kullanabileceğimiz, bunları sanat eserlerine dönüştürebileceğimiz, hem sürdürülebilirliği ve çevreye odaklanmayı desteklemek, hem de bir taraftan sanata ve sanatçılara da destek vermek amacıyla atıkların sanata dönüşmesi motosuyla büyüterek devam edeceğimizi düşünüyoruz.
Tekrar herkes hoş geldi. Bu kadar insanın bir arada olması sanat yoluyla oldu. Ve bu konuda da TEKA'nın verdiği destek bizim için çok önemli. Genç sanatçıları desteklediği için çok önemli. O yüzden Teka ailesine çok teşekkür ediyoruz Hakan'la beraber.
Bizim için çok önemli bir proje. Sürdürülebilirlik anlamında ve sanata destek anlamında. O anlamda önümüzdeki yıllarda bu çalışmaları devam ettireceğiz. Bu konudaki hedefimize göre. Çok teşekkür ederim tekrar. İyi ki geldiniz. Sağ olun. Teşekkürler.